Ya bu biraz yarım kalmış, gel şunun üstünü tamamlayalım dediler. Ne de e, yıktılar. Yıkalım lan bunu. Burası kafir icadı dediler. Hiçbir şey yapmadılar. Daha çok tahrip eden Romalılar. Yani Bizanslar. Hristiyanlığı benimsedikten sonra bu pagan tapınaklarını yağmaladılar. Size göstereceğim. Devşirme diye bir şey var. Devşirme. Devşirme demek şu. Bu antik Yunan tapınaklarından oradan buradan malzemeleri alıyorlar ve camide, şey, kendi kiliselerinde, biz de camide kullandık. Bakın sütun başları gözüküyor. En tıraşlanmış tepede böyle sütunlar ve üstünde başlıklar gözüküyor. Sağımızdaki Asos manzarasına doğru bir çay içsek. Ee, Behramkale köyü şu karşıda arkadaşlar. Gri. Burası bir volkanik tepe bu arada. Burada ev yapmak için temel kazmıyorsunuz. Kaya burası. Kayanın üstüne inşa ediliyor. Ee, bu gri küf rengi e, taşlardan oluşuyor. Şöhreti de buradan geliyor. Hani size dün ölü yiyen taş demiştim ya. O onlardan lahit yapılıyor. Şimdi göstereceğim şehrin girişinde size bir lahit. Yani abidevi mezar. Bakın sol tarafta camimizi gördük mü? O caminin girişinde bir kiliseden aparma bir taş var. Mermer taş. Ee, orada Latince bir şeyler yazıyor. Evet, muhteşem manzara. Ben burayı çok seviyorum. Muhteşem bir manzara. Ama dönmeseydik şehrin asıl girişi oydu. Yukarıdan size şehrin girişini göstereceğim İnşallah. Bakın bu muhteşem surlar bunlar. Asos milattan önce altıncı yüzyılda kurulmuş bir kent. Troya'ya göre çok daha yeni, çok daha genç. İndiğimizde önce bir toplu fotoğraf alacağız dostlar. Ardından devam edeceğiz. Ee, kısmetse on bir hareket saatimiz. on birde hareket edeceğiz. on birde burada. Antik Yunan, Antik Roma. Eski demek. Antik, antika kelimesi zaten oradan geliyor. Antik kentlerin kabaca, kabaca şeyi şudur. En yukarıda tapınak olur. Akropol. Oraya çıkacağız zaten. Fakirler oraya çıkamazdı.
Onlar surların altında, yukarıdan da göstereyim. Oraya çıkmanız için şimdi size çok prestijli bir gezi yaptıracağım. Yani bundan iki bin yıl önce mümkün değil çıkamazdınız. Bunun için ya soylu olmanız lazım ya da zengin falan veya din adamı bir şey olmanız lazım. Sıradan halk böyle kolay kolay çıkamaz oraya. Ee, Akropoller dedik ki tapınak alanları, aynı zamanda idare binaları da var. Yönetim merkezleri. Nereden çekeceğim?
Erkan abi nasıl alalım?
Şuradan Akropol'e doğru al bizi.
Tamam.
Aşağı. Var. Makas. Hayırlı işler babacığım. Bak bunlar orijinal. Bunlar orijinal mi? Bunlar değil.
Orada
Aa bunlar. Aa bak. Kapı tokma. Bu orijinal işte. Cezveler mezmeler.
Şu var ya şu
Oo bak bak. Alacaksınız. Evde kendi kahvenizi kendiniz yapacaksınız. İyi bir şey. Tübek değil mi babacığım? Ne kadar bu hediyesi? Ne? dört yüz lira. Oh. Bu ahşap mı bunun altındaki? Hadi buyurun. Aa doğru vallahi. Babacığım hayırlı işler bak. Orijinal dağ keki isteyen varsa dönüş yolunda bakabilir. Anneciğim hayırlı işler. Hoş bulduk. Hayırlı işler. Bak dağ kekiği var. Nane var. Hepsi var. Aa şallar var. Ne bunlar? Kızıma bir tane alsam bunlardan. Ne kadar anneciğim bu? Ey maşallah. Bak annemiz örüyormuş. elli lira. Eski insanın genel olarak huyuydu, şeyiydi, adetiydi. Nekropolleri şehrin girişine yapıyorlar. Yukarıdan size göstereceğim. Şehrin surlarının girişinde solda nekropol var. Yani orada soylular yatıyor. Bu nekropollerde lahitler var ve eğer paranız falan varsa heykeliniz meykeliniz de var yani. Bu Efes'e giderseniz, Efes'te e, şimdi yok ama bu güncellenen bu arkeolojinin bilimlerinden biri de vakti zamanında burada ne olduydu?
Aa, telefonumu almış.
Hop. <coughs> Orayı böyle güncellemişler. İşte heykelleri meykelleri koymuşlardı o uygulamayla. Ee, nekropoller, mezarlıklar dedik. Bir diğer yer Agora. Agora çarşı pazar demek. Yani kamusal alan diyelim. Bir diğeri e, tiyatro. Roma, şey Yunan tiyatrosu. Size yukarıdan göstereceğim. Yunan tiyatrosu ile Roma tiyatrosu arasında fark var. Ee, bir yamacı, şöyle bir yamacı düşünün. Eski Yunan mimarları yamacı tıraşlıyordu ve oraya oturak düzeni koyuyorlardı. Mimari çok gelişmiş değildi. Ee, ve yamaca yapıyorlardı. Efes'i falan hatırlayınız.
E, Bergama'da öyle. Ama Roma'da mimari çok daha gelişti. Yamaç aramak zorunda kalmadılar. E, Kolezyum, Roma'daki kolezyum gelişmiş. Evet anacığım. Bakın taşlar bunlar, her tarafta bu taş var.
Bunlar da volkanik taş değil mi?
Evet, bunlar volkanik taşlar. Her yer bu taştan. E, Ayvalık'ta bunları böyle e, kızartacağız. Kırmızılaştıracağız, kızartacağız.
Günaydın, hoş geldiniz.
Hayırlı işler. Bahsettiğim Bayramiç beyazı bakın burada satılıyor. Aa bak on beş lira. Evet, artık olgunlaşmış. Değil mi? Artık abi kırmızılaştı. Dönüşte deneyimleyebilirsiniz. Evet, Bayramiç, bahsettiğim Bayramiç beyazı bu. Ha.
Çok güzel.
Evet buyurun. Aa bomboşmuş ya, muhteşem. Burada valla deli kuyruk olurdu ha.
Bizi korkuttun vallahi ya.
Korkut. Hemen. Bakın burası kralın da
Yok. Kurban değil helal.
dermişim demedim. Şimdi.
Bit by bit, creative imagination began to the new art form. Makes me feel I belong.